Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel bir model hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz olumlu veya olumsuz varsa da bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten şık duran bir model. Ben sizlere aktarabilmek için ara boşluğunu sık yapıyorum. Siz genişletebilirsiniz. Şöyle 3 renk kullandım. Çimenle yeşil, motiflerine beyaz ve mavi kullandım. İplerin markasına gelince Ören Bayan ve Altın Başak. Kullandığım tığım 21 numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, önce şu ara boşluğa yerleştirdiğim pırpırları anlatacağım. Ben bir tane yaptım. Şimdi 6 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5 ve bu 6. 2 kez doluyorum. Tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıp hemen ikinciye giriş yaptım. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Ve şimdi 5 zincirden oluşan 3 tane pırpır yapacağım buraya. Hemen yanına vurarak sık iğne ile bağladım 5 zincirimi. Yine 5 zincir çekiyorum. Ve yine yanına vurarak sık iğne ile bağladım ve ikinci oldu bu. Tekrar 5 zincir, işlem aynı, yine sık iğne ile bağladım. Ve şimdi sık iğne işlemiyle tığ batıya iniyorum. 5 tane sık iğne yapacağım ve bu 5. Aynı tığ batıya değil de hemen sıradakine battım ve kapattım. Ve yine 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. 2 kez doladım. Tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 2 kez doladım. Yine aynı tığ batıya giriş yaptım. Yine aynı şekilde 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine 2 kez doladım ve sıradaki tığ batıya giriş yapıyorum. Yine 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 2 kez doladım. Yine aynı tığ batıya giriş yaptım. Yine üçlü bir trabzan yaptım. Yine 2 kez doladım. İşlem aynı. 2 çekip 2 çekip kapatıyorum. Şöyle 5 tane üçlü trabzan yaptım ve şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekip modelimi çevirdim.
Ve ilk yaptığım trabzan tepesine giriş yaptım. Sık iğne ile 5 zincirimi bağladım. Bu yuva olacak ve şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine iki kez doladım ve yaptığım bu yuvanın içine giriş yapıyorum. Ve 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Üçlü bir trabzan yaptıktan sonra 6 tane zincir çekiyorum ve bu 6 kapattığım trabzan tepesine giriş yaptım ve 6 zincirimi sık iğne ile bağladım. İlk yuvamız oldu. Ve şimdi hemen trabzan yanına vurarak 5 tane sık iğne işlemi yapıyorum. Ve bu 4, bu 5. Ve aynı yuvaya giriş yaptım, tekrar sık iğne ile bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip iki kez doladım. Yine aynı işlem, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Yine 6 tane zincir çekiyor. Bu 6 oldu ve kapattığım trabzan tepesine giriş yapıp 6 zincirimi sabitledim sık iğne ile. Yine sık iğne işlemi yapıyorum trabzanın yanına vurarak. 4 ve bu 5. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. İkincisini de yapmış oldum. Şimdi üçüncüsünü yapacağım. Yine 5 zincir çektim. İki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü bir trabzan elde ettim. Ve yine 6 tane zincir çekip yaptığım trabzan tepesine sabitliyorum sık iğne ile ve yine sık iğne işlemi yaparak 5 tane yapıyorum. Trabzan yanına vurarak 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yuvaya yine giriş yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Şöyle kapattım. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 kez doladım. Ve tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve yine pırpırları yapmaya başlıyorum. Şöyle 5 tane zincir çekip yaptığım trabzanın tepesine ilk pırpırı yapmış oldum. Tekrar 5 zincir, ikinci pırpırı da yapmış oldum. Tekrar 5 zincir ve bu üçüncü pırpır. Ve şimdi 5 tane sık iğne işlemi yapacağım.
3, 4 ve bu 5. Ve şimdi hemen sıradaki tığ batıya giriş yaptım ve kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi ilk pırpırı yaptım. Araya iki pırpır yerleştirdim ben. Siz çoğaltabilirsiniz. Ben modeli sizlere aktarabilmek için böyle yapıyorum. Siz istediğiniz kadar genişletebilirsiniz motiflerin arasını. Şöyle modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle ve şöyle motifimizin üst kısmını anlatacağım sizlere. 3 tane yuvamız var. İlk yuvaya bir kez ipimi doladıktan sonra giriş yapıyorum ve ikili bir trabzan elde ediyorum. Şöyle. Tekrar bir kez doladım, yine aynı yuvaya giriş yaptım, yine ikili bir trabzan yaptım. Tekrar bir kez doladım, yine aynı işlem. 7 tane ikili trabzan yapacağım. Bu dördüncü, 5, 6 ve bu 7. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektikten sonra modelimizi çevirdim. Ve ilk yaptığım trabzan tepesine giriş yapıp 9 zincirimi sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bu elde ettiğim yuvanın üzerine ikişer zincirden oluşan 11 tane pırpır yapacağım. Birincisini yapmış oldum. 2 zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum 2 zincirimi. Şöyle 2 zincir çekip yuvaya giriş yapıp bağlıyorum. Ve bu 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum ve şimdi araya geçişte 2 tane zincir çekip tekrar bir kez doluyorum ve ikinci yuvaya giriş yapıyorum. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyorum buraya da. Bu 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon 7 tane olacak. Ben 2, 4, 6, 7 tane yapmam gerekiyor. Ve şimdi 9 tane zincir çekeceğim. 4, 6, 8 ve 9. Ve ilk yaptığım trabzan tepesine giriş yapıp 9 zincirimi bağladım sık iğne ile. Ve yine aynı işlem, ikişer zincirden oluşan 11 tane pırpır yapacağım buraya da. Ve ilkini yapmış oldum. Bu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bu 9. Ve tekrar ara geçişe 2 tane zincirimi çektim. Bir kez doladım ve üçüncü yuvaya giriş yaptım ve yine ikişer trabzan yapıyorum buraya 7 adet. Bu üçüncü, 4, 5, 6, bir kez doluyorum, yuvaya giriş yapıp ikişer çekerek ikili trabzan yaptım 7 tane. Ve yine 9 tane zincir çekiyorum. 8 ve 9 ve yine son yuvada yaptığım ilk trabzanın tepesine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum 9 zincirimi ve ikişer zincirden oluşan 11 tane pırpır yapıyorum buraya da. Ve bu dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Ve şimdi bir zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ben son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle. Gerçekten yine çok güzel görünüyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben 3 renk kullandım. Motiflerine beyaz ve mavi kullandım. Çimenle yeşil kullandım. Kullandığım tığım 21 numara. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.